Şimdi canını almayacağım. Seninle işimiz vardır.
Turgut Bey, ah Turgut Bey. Beni yakaladığınız vakit öldürecektiniz. Ama maalesef yapamadınız.
Ne güldün? Canın bedenine yük mü gelir? Ama diyeyim, son gülen ey güler.
Selvi, Selvi seni kurtaracağım.
Durasın Barkın Bey. Esirlerimizi sağ salim almaya geldik.
Türkler! Sizi öldürmek için fırsat kolluyorum. Temiz bir takas olsun. Yoksa önce esirleri, sonra sizi öldürürüm.
Bir daha böyle Türk'e hırlarsan takarım boynuna urganı. Takas temiz olacak elbet. Senin bilmediğin bir laf vardır. Bizde söz namustur.
Turgut Bey'im doğru der. Biz de temiz bir takas isteriz Romanos. Esirleri şimdi bırakasın.
Nikola!
Romanos!
Hala nefes alıyorsun.
Daha iyi günlerim oldu. Hemen kaleme dönmek istiyorum. Zira Türkleri bitireceğim.
Ne de acele edersin. Bize uzaksın ama Azrail'e yakın olacaksın. Sayılı günlerim vardır.
Şamil!
Buyur beyim.
Sen geldiğinden beri başımız gazadan kalkmaz.
Çok şükür beyim.
Duran, Gence Bey, Şamil. Sizler bu taraftan gideceksiniz.
Buyurun bey.
Eyvallah. Boran, Cerkutay, siz benimle geleceksiniz.
Eyvallah beyim.
Eyvallah bey.
Ne edeceğinizi bilirsiniz. Hiçbir aksilik istemem. Akkara elbet ortaya çıkacak. Haydi, gazamız mübarek ola.
Amin.
Amin. Haydi yiğitler.
Esirleri yolluyorum. Siz de aynı anda Nikola ile adamları yollayın.
Haydi. Kutan.
Beyim.
Haydi.
Gelin kardeşler. Gelin.
Selvim. Tamam. Tamamdır. Selvim.
Çok korktum Arkın. Çok korktum.
Geçti. Geçti çok şükür Selvim. Haydi.
Turgut Bey!
Nikola.
Asker.
Basilius nerede?
Öldü. Türkler onu gömdü.
Obalarını yakmak için bir sebep daha. Ama önce Arius'un madenleri yok etmesini bekleyeceğim.
Turgut Bey, alplar, sağ olun. Var olasınız.
İyisiniz ya.
İyiyiz çok şükür.
Eyvallah Turgut Bey.
Eyvallah.
Gene kurtuldu bu Nikola. Gene kurtuldu. Yetti gayrı.
Az kaldı Turgut Bey'im. Az kaldı. Çektirdi bu acıların bedelini elbet ödeyecek.
Az kaldı Nikola.